Üç kere boş ol denilen bir nikah düşer mi? Yani tabii birisinin hanımına e, bir anda üç talak vermesi, boş ol demesi veya hayız halinde onu boşaması veya cinsel birliktelikten sonra onu boşaması, bunlar nedir? Hep bid'i talaklardır. Bid'attır. Bid'i talaklar. Ama bunların hükmü nedir? Geçerlidir. Tamam, bunların hükmü geçerlidir. İslam neden hayız halinde ilişkiden sonra boşamayı bid'at kabul ediyor? Çünkü kadına rağbeti beraberlikten sonra azalmıştır. Onun için o beraberlik, rağbet varken eğer boşayacaksan boşa. Yani o rağbet o kadına olan öfkesini azaltır. İslam bununla da o aile yine son aşamada bile huzuru nasıl temin ederiz? Bunun yolunu, bunun usulünü araştırıyor. Peki bütün buna rağmen adam hanımını üç talakla boşadıysa geçerli olur mu? Olur. Dört mezhebe göre geçerli olur. Hem de üç talak olur. Üç talak olur. Fakat Rükane hadisi var. Başka rivayetler var. Efendimiz ona bir boşamadır diyor. Başka şeyler de var tabiinden gelen. Dolayısıyla onları alanlar var. Diyanet de bu görüşü alıyor. Diyor ki bir anda verilen üç boşama nedir? Bir boşama hükmünde olur diyor. Bir boşama hükmünde olur. Dolayısıyla kardeşlerim bize sorarsa bu iş boşamadır. Bu aile bitmiştir. Ama ne diyoruz? Git Diyanet'e sor. Sen avamsın. Onlar sana fetvayı verirler. Amel edersin. Eğer kurtarılacak bir aile varsa o zaman bunları Diyanet'e yönlendirip fetvayı oradan alın deriz onlara. Ama dört mezhebe göre üç talak bir anda verildiyse üç talak olur. Geriye dönüş yok. Ancak fe in tallakaha felâ tehillu lehu min ba'du hatta tenkiha zevcen gayre. İddet bitecek, başka biriyle evlenecek. Ondan sonra o boşayacak. Oradan iddet bitecek. Sonra eşine dönebilir ki e, hulleyi yapana yaptırana da Resulullah Aleyhisselam lanet ediyor kardeşlerim.